Kürtaj sonrası görülebilecek en önemli riskler enfeksiyon ve kanamadır. Ancak ufak haftalarda yapılan kürtajda, yani onuncu haftaya kadar yapılan kürtajlarda genelde problem rastlan, problem görülmemektedir. Daha ileriki haftalarda bebeğin ölmesi nedeniyle yapılan kürtajlarda içeride parça kalması, kanama, enfeksiyon gibi olumsuz durumlar daha sık ortaya çıkmaktadır. Kürtaj toplam beş ila on dakika arasında sürmekte ve daha sonra kullanılması için antibiyotik, ağrı kesici verilmektedir hastalara. Hasta ilaçları düzenli kullandığı takdirde ve kürtaj işlemi deneyimli bir hekim tarafından yapıldığı takdirde genellikle bir sıkıntı, problem olmamaktadır. Kürtaj, hastanın tekrar hamile kalmasını engelleyen bir prosedür değildir. Eğer enfeksiyon oluşmazsa uygun ortamda steril aletlerle bu konuda deneyimli bir hekim tarafından yapıldığı takdirde kürtaj sonrası genellikle herhangi bir problem görülmemektedir. Burada esas önemli olan baş başta da belirttiğimiz gibi aletlerin steril olması ve işlemi uygulayan hekimin deneyimli olmasıdır. Kürtajdan sonraki ilk adet ortalama bir ay sonra meydana gelir. Kürtaj olduğu günü hastaya adet günü olarak kabul etmesini istiyoruz. Bir hafta boyunca olan kanamı da adet kanaması olarak kabul ediyoruz. Genelde hastalarımıza kürtaj sonrası doğum kontrol hapı vermekteyiz. Doğum kontrol hapı bittikten sonra da birkaç gün içinde hasta adet görmektedir. Bu şekilde kürtaj sonrası ilk ay adetin düzenli olmasını sağlamaktayız. Kürtaj sonrası hasta hemen günlük hayatına devam edebilmektedir. Hastanın sadece bir iki gün dinlenmesini öneriyoruz. Bunun dışında hastanın normal cinsel hayatına devam etmesi için iki üç hafta beklemesini önermekteyiz. Ortamı kürtajdan bir ay sonra hasta yeni adetini görmektedir. Bundan sonra da adetleri kürtaj tarihine göre düzenlenmektedir. Kürtaj sonrası hasta hemen normal günlük yaşantısına geri dönebilmektedir. Ancak bir hafta boyunca hastalara kullanmaları için ilaç vermekteyiz ve bir hafta sonra da kontrole çağırmaktayız. Bunun dışında hastanın cinsel hayatına tekrar dönmesi iki ila üç haftayı süreyi almaktadır. Hasta bir hafta boyunca kanama görebilir. Bunun dışında kasık ağrıları olabilmektedir. Bu geçici bir durumdur. Ortalama bir haftadan sonra hasta bütün bu şikayetleri geçmektedir.